Ne vursam ölür ya. Şöyle yani. <laughs> Dönüp vursam direkt öldürürüm. Gelsin bakalım buraya. Şu atlama falan olsa güzel olurdu, atlardım. O gelecek. Ben alanın içindeyim, o alanın dışında. Sisten ölür yoksa, gelmesi lazım. Hadi gel bakalım. Gel buraya. Özel gücümü bastım. Güzel. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizle beraber ee, Rosa çıktı yeni. Rosa'ya oynayacağız. Rosa şeyden çıktı bu arada. Ee, şu kutudan çıktı. altı yüz elli tane kupam oldu. Bir tane kupayı açtım, direkt Rosa geldi. Şunları daha hiçbirini açmadım. Bakalım ne olacak. Zaten diğer şeylerin, hero'ların, karakterlerin hepsi bildiğiniz karakterler. Rosa yeni çıktı.
Weed 'em and reap, darling.
Rosa ne yapıyor? Boksör. Bunun özel gücünde büyüyor.
Time to take care of the weeds.
Daha güçlü oluyor. Şimdi beraber deneyeceğiz. Ee, nereden deneyelim? Elmas kapmacayla başlayalım. Evet, başlayalım bakalım. Rosa'yla neler yapacağız görelim. Ee, Rosa yeni karakterimiz. Şu an sıfır kupa zaten Rosa'da. Bakalım ne yapacağız. Ben de bilmiyorum oynamayı Rosa'da.
Hello, hello, hello.
Kamera düştü. <laughs> Evet. Rosa yakından dövüşüyor. Yakın dövüş olduğu için şöyle bir anda dalacağım aralarına uzaktan. Oo. Rosa güzel. Bayağı vuruyor. Yakından
Hello, hello, hello.
değil ama uzaktan. E, uzaktan değil, yakından vuruyor pardon. Uzaklığı bu kadar. Şimdi özel gücünü deneyeceğim. Özel gücüne bakıyorum.
Time to
Özel gücünde büyüyor. Daha fazla vuruyor ve daha güçlü oluyor. Ultisinde, özel gücünde daha iyi oluyor. Şimdi şunu bak, o uzaktan olduğu için ona şu an şimdi vurabiliriz.
You're having a laugh. Leave me alone.
Evet, aldık arkadaşlar. Şimdi şimdi büyüyeceğim, orayı basacağım.
Bloomin' heck.
Büyüseydim ölmezdim. Hata yaptım. Orada büyü, yani özel gücümü kullansaydım.
Hello, hello, hello.
Şuraya hemen dalayım. Ha, bizim arkadaş varmış. Tamam, dalmıyorum. Şimdi şunları, şunu öldüreyim. Özel güçle daha fazla vuruyor ve defansı daha fazla. Büyüdüğü zaman daha güçlü.
Leave me alone.
Yine büyüdüm. Ve büyüdüm, ölmüyorum. Ölmüyorum ve fazla vuruyorum. Kazandık.
Botanist.
Güzel. Rosa'yı sevdim. Yıldız oyuncu ben olmuşum. Her zaman gibi.
Botany for the win.
Güzel. Şimdi Rosa'yı deniyoruz.
Time to take care of the weeds.
Hesaplaşma tek diyelim. Bakın tek başına nasılmış Rosa. Bence başarılı olmaz, o kadar güçlü değil mesela. Edgar kadar güçlü değil. Deneyelim bakalım.
Hello, hello, hello.
Şu köşedekini alayım. Yük toplayalım. Evet. Yükümüzü aldık. Devam ediyoruz. Evet, kimi alacağız? Nerede adamlar? Neredesiniz? Şurada iki tane kutu var. Onlardan yükleri alayım. Ne kadar çok yük alırsak o kadar güçlü oluruz. Gel buraya sen. Kaçmam lazım. Kaçamadım ya. En azından kaybetmedik. İki tane kupa aldık.
Rosa is my name, botany's my game.
Şimdi hesaplaşma. İki kişilik oynayalım. Bakalım. Rosa fena değil. Yani çok oynayacağım bir hero olmaz.
Hello, hello, hello.
Ama bugün oynuyoruz çünkü yeni çıktı. Belki de seveceğim. Beraber izleyeceğiz, göreceğiz oynayarak. Yakından olduğu zaman hızlı olması lazım. Yavaş olunca uzakta.
Bloomin' heck!
Evet, güzel. Aldım onu. Çünkü o uzaktan vurabiliyor. Bana yakından alırım. Arkadaşıma destek olayım.
I rose to the occasion.
Hemen şurada büyüyeyim, şuna saldırayım.
Bloomin' heck!
O da mesela uzaktan etkili. Şu an iki kişi oldular. Arkadaşıma destek olayım. Beraber oynayalım onunla.
Bloomin' heck!
Şu ayıyı öldür bakalım.
I rose to the occasion.
Don't bother.
Güzel. Şurada iki tane yük var. Onları da alayım. Güçlü olalım. Evet. sekiz tane yük oldu. Yakından güçlü özel gücüm de var. Özel gücü bastığım an öldürürüm her türlü. Nerede o? Gel buraya. Gel buraya.
Time to blossom. You're having a laugh.
Aslında vursam öldürürdüm. Hata yaptım. Korktum. Şunu öldüreyim ya, dur.
You grow, girl.
Gel sen buraya.
Leave me alone.
Evet. Güzeldi. Rosa aslında güçlü ya. Bayağı etkili bir hero aslında. Tekrar oynayalım bakalım. Derereren.
Pedals to the metal.
Şimdi sen onu al. Ben de şu yukarı gideyim bakayım. Böyle kenardan giderseniz ben onu yakından alırım. Çünkü o uzaktan savaşabilen bir hero. Yakından bir şey yok. Yakından her türlü alırım. Çünkü bu yakından savaşıyor.
You grow, girl.
Köşelere bakalım. Şimdi takım arkadaşımıza destek olalım. Nerede o? Rosa. Ben Rosa'yım. Çok uzaktamış. Yanına gideyim onun. Destek olayım. Aa, öldü o. Özel gücümü basmasaydım ölürdüm. Özel güç önemli. Rosa'nın özel gücünü güzel saklayın. Hem defans yapıyor hem iyi vuruyor. Ölmemek için özel güç önemli Rosa'nın. Şimdi bunun arkadaşı bir ara saklanıyor. Bir kişi kaldı. Bakalım nerede? Bum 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 bum. Çok iyi. Rosa ile kaybetmiyoruz şu an.
You grow, girl.
Tekrar oyna diyelim bakalım. Bu adam güzel oynuyordu. Buna tekrar oynayabiliriz. Ondan sonra farklı bir
Hello, hello, hello.
map'te oynayalım. Oo, dört tane çok güzel duruyor. Onları alırsak güzel.
You're having a laugh. Don't bother.
Kaçmam lazım. Çünkü adamda yedi tane güç var ve uzaktan vuruyor. Ben de uzaktaydım. Beni alır her türlü. Özellikle büyüdüm. Al onu. Onu alırsın. Onu alırsın. Onu alırsın. Ben hiç vurmuyorum. Onu alırsın. yedi tane yük oldu. Güzel. Şu an bayağı güçlüyüm. Ben de ona bir şey göndereyim.
Time to blossom.
Güzel.
I rose to the occasion.
Şu an on tane yük var. Bayağı güçlüyüm.
You're having a laugh.
Oo, şu an kimse beni öldüremez. Tabii şu uzaktan öldürür. Ama yakına geldi yani iki tane vursam ölür. Yakından şansın yok. Kaçma hiç. Şu özel gücümü bassam da öldürürüm. Tamam, bizim adam öldürdü. Al yükü. Şu an her türlü alırım. on dört tane yüküm var. Kimse şey yapamaz beni. Şunu öldürelim. Gelin bakalım buraya. Ya vurmuyorum bile. Şu vurmuyorum bile. Vurmuyorum. <laughs> on yedi tane yük varmış çünkü. Bayağı ezdik yani.
Botany for the win.
Güzeldi bu maç. Basitti. Şimdi başka bir
Pedals to the metal.
ne oynayalım? Hediye talanı oynayalım bir de. Hediyeyi alıp oraya buraya atıyoruz. Değişik bir maç.
Rosa is my name, botany's my game.
Bu tarz maçlarda uzaktan daha çok seviyorum ben. Yakından çok güzel olmuyor. Ama şimdi Hero'yu deniyoruz.
Leave me alone. You're having a laugh.
Özel gücümü basamadım. Bassaydım öldürürdüm ikisini de. Zaten bir sıfır öndeyiz. Özel gücüm de var. Şimdi şimdi saldıracağım. Gel buraya sen. Gel buraya sen. Gel buraya. Gel buraya. Uf, çok az canı kaldı. Hem de iki kişilerdi. Tek kişi olsa öldürürdüm onu. Evet. Yine kamera düştü. Düzeltelim. Devam. Bak, kamera düştüğü için kaybetmeyelim. Şunu öldürün. Dua et kamera düştü. Yoksa var ya. Gel sen buraya. Sen de gel.
Leave me alone.
Gel buraya. Özel gücüm de var şu an var ya. Bittiniz.
Leave me alone.
Oha. Gideyim şu topu alayım şuradan. Canım da olsun diye bekliyorum.
Leave me alone.
Canına bak ya. Son anda kaçtı ya.
Time to take care of the weeds.
Kaybedeceğiz. Olsun. Ben iyi oynadım. Kötü oynamadım. Şimdi başka bir map'te oynayalım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Elmas kapmaca oynamadık galiba. Elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmaca benim en sevdiğim. Gerçi hesaplaşma daha zevkli ama.
Rosa is my name, Botany's my game.
Bu arada arkadaşlar ben sıfır kupayla başladım. Videolarımın hepsi var zaten. Nasıl ilerledim, altı yüz kupa oldum. Kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim.
Hello, hello, hello.
Yeni başladım çünkü bu oyuna. Acemiyim. Destekleyin beni. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Like atmayı da unutmayın. Yorum atın bir de nasıl oynuyorum? Kötü mü? Çok mu kötü oynuyorum? Çünkü acemiyim ben. Kötü oynuyor olabilirim. Yeni başladım sonuçta. Çok zorladım ya. Orada kaçmam lazımdı. Ya böyle bekliyorlar ya.
Hello, hello, hello.
Sinir oluyorum. Bek Aa, savaşacaksın birazcık. Özel gücümü bastım, kaçıyorum. on tane var bende. on tane aldığın zaman bekle. Kaç bekle. Sıkıntı yok. Ama iki tane elmas almış kaçıyor. Öyle olmaz. Şu an kazandık. Zafer. Ha, yıldız oyuncu benim. Niye acaba?
The occasion.
Acaba iyi oynuyor muyum? Yorum atın söyleyin ya. Kötü oynuyorsanız söyleyin.
Hello, hello, hello.
Ne olacak? Altın gelecek. Hesaplaşma oynayalım bir. Çift. Çift hesaplaşma oynayalım. Bunu seviyorum ya hesaplaşmayı. Elmas kapmayı da seviyorum.
Time to take care of the weeds.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Azıcık canı var. altı tane yüküm var. Canım az olduğu için kaçtım.
You're having a laugh.
Öleceğim ya. Of. Al öldür onu. Şu canım bir de olsa savaşacağım. Heh. Gel buraya. Tamam. Şimdi kimse öldüremez beni. Yükümü de aldım. Canım da full. Hadi gelin bakalım. Gel sen buraya. Gel buraya gel. Gel buraya Nita. Gel buraya Nita. Yükleri al oradan. on iki tane yük. Helal. Kazandık bu maçı ya. Özel gücüm de var şu an. Özel gücüm canım azalırsa basacağım. Biraz korkuttu beni, bastım. on sekiz tane yük var şu an. Kime vursam ölür ya. Şöyle yani. <laughs> Dönüp vursam direkt öldürürüm.
The win.
Vurdum direkt öldü. Ben Doğan onun arkadaşı sanmıştım. Ondan vurdum. Yükünüz fazla olduğu zaman bu hesaplaşmada kim alırsanız alın kazanırsınız yani.
Time to take care of the weeds.
Yük önemli. Altın alalım. Bu altın ne işe yarıyor? Onu ha şey yapıyorsun. Savaşçılara güç basıyorsun değil mi? Evet. Tek oynayayım bir hesaplaşmayı. Dıdıdın. Bakalım.
Time to take care of the weeds.
Hadi tek oynuyoruz. Ölmememiz lazım. Ölürsek.
Leave me alone.
Uzaktan oynuyor. Bak uzaktan yer beni o. Uğraşmayacağım seninle. Şöyle garip bir... O ne lan oyunun?
Ready for composting.
Gel seni öl- O uzaktan vuruyor adam.
Leave me alone.
Canım da olsun şunları alayım ya.
Leave me alone.
Kaç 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 kaç. Heh. Aldım iyi. beş tane yüküm var. Tek başımayım zaten.
You're having a laugh.
Ya özel gücüm olsa ölmeyecektim ya. Çok kötü öldüm. Sinir oldum bak. Alırdım onu ben ya.
Bir kere daha oynayacağım. Sinirlendim. Kazanmam lazım ya. Sinir oldum.
Pedals to the metal!
Onu almayacağım. Şu ikili vardı, onlara gideceğim. Onu alabilirdim. Saldırmadım. Korkak oynadım birazcık. Bu yaptığım saçma, böyle şeyler yapmayın. Köşeden gidip kutu alacağına git biriyle savaş öldür. Ne yap, niye öyle yaptım bilmiyorum. Köşelerde gezelim şöyle bakalım. Ses geliyor, yaklaştık. Nereden geliyor sesler? Buradan mı? Bir yerde pusuyor, bekliyor. Diğerleri herhalde. Neredeler bunlar? Ha, o sekiz tane yükü varmış. Bir de uzaktan vuruyor. O beni yer ya. Uzaktan vurduğu için. Yakından alırım da uzaktan alamam onu ben. Şunu alırım büyük ihtimal. Şimdi özel gücüm var. Onunla kapışabilirim. Pusacağım. Bekleyeceğim onu bir yerde. Gelsin bakalım buraya. Şu atlama falan olsa güzel olurdu. Atlardım. O gelecek. Ben alanın içindeyim, o alanın dışında. Sisten ölür yoksa gelmesi lazım. Hadi gel bakalım. Gel buraya. Özel gücümü bastım. Güzel. Güzeldi bu arkadaşlar.
Botany for the win!
Rosa'yı da öğrendik. Arkadaşlar bugün Rosa'yı öğrendik. Rosa ile yetmiş kupa yaptık. Kazandığımız oldu, kaybettiğimiz oldu. Yani ilk defa oynuyorum Rosa'yla. Normal. Edgar, Jesse. Jesse. Jesse'yi seviyorum ben. Güzel bir şey bırakıyorsun kenara falan.
Rosa'yı öğrettik size. Yani ben beraber öğrendik. Beraber oynadık. Ee, yorum atın. Nasıl oynadım? Kötü mü oynadım? Şu Brawl Pass'i kaç kutu olduğunu da açayım. Onu yorumlarda söyleyin. Abone olun. Like atın. Ya da dislike atın. Beğenmediyseniz beğenmeyin. Bekliyorum dönüşlerinizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.